Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTv ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ritimle tutarak, arkadaki şeyle, sesle ritim tutarak, marşla ritim tutarak Euro 2016'nın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Belçika-Türkiye mücadelesi. İlk bölümde biliyorsunuz Euro 2016 Fransa'da Türkiye ile birlikte Fatih Terim ve yardımcısı Mete Çaysever'in yönetiminde Euro 2016 Fransa'ya başlamıştık ve gruptan ikinci olarak İspanya'nın ardından gruptan ikinci olarak çıkmayı başarmış ve bir üst turda birinci eleme turunda tek maçlı birinci eleme turunda Belçika ile karşılaşmıştık. Belçika Türkiye mücadelesiyle yine herkes inandı. Yürekler bir, inançlar bir, sevgiler, saygılar hepsi bir bugün Türkiye'ye karşı. Zamanı ileri alıyoruz. Belçika maçına doğru gidiyoruz. Haydi çocuklar. Haydi çocuklar, haydi çocuklar. Şimdi öncelikle şöyle bir oyun planına gideceğiz. Gerekli yardımları taraftarımız gerek ilgili forumlardan gerek ilgili yerlerden A Milli Futbol takımına ilettiler. Böyle böyle olması çok daha iyi olmaz mı hocam? Bizce şöyle yapılmalı. Bizim tavsiyemiz bu. Biz şu oyuncuyu daha zayıf gördük. Şu çok daha etkili olabilir orada diyerek birçok fikri, birçok yorumu sundunuz bana. Ben de bugün Fatih Hoca'ya, Fatih Terim'e ileteceğim. O da bakalım nasıl planlayacak kadroyu hep birlikte göreceğiz. Şimdi öncelikle şuradan bir şeyimize bakalım. Kalemizi Volkan Babacan koruyacak. İleri hatta Burak Yılmaz, Volkan, Arda Turan, Selçuk, Hakan Çalhanoğlu, Gökhan Töre, defansta Caner Erkin, Hakan Balta, Serdar Aziz ve Ozan Tufan yer olacak ama Ozan Tufan yerine Ozan Tufan'ı özellikle şöyle yapalım. Öncelikle şöyle yapacağız. Formu düşük oyuncular. Arda bizim için ne kadar morali düşük de olsa saha içerisinde etkili bir isim. Bunun dışında Gökhan ve Volkan zaten şu an ateş eder konumdalar. Şu an oldukça hazırlar mücadeleye. Hakan Çalhanoğlu ve Burak yine maç için hazır ve nazır bekleyenlerden. Mehmet Topal bugün oyunda Selçuk İnan yerine ya da Hakan Çalhanoğlu Selçuk İnan yerine görev alacak. Fatih Terim ilk 11'de bugün Mehmet Topal'a şans veriyor. İlk 11'de Selçuk İnan yerine. Defans hattında ise Serdar Aziz'in diğer oyunculara göre biraz daha düşük kaldığını görüyoruz. Ersan Gülüm var ama onun dışında şu an için Serdar yerinde oynayabilecek en azından ondan çok daha verimli olabileceğini düşündüğü bir oyuncu yoktu Fatih Hoca'nın ve Başlama vuruşuyla artık biz hazırlığımızı yaptık dedi Fatih Hoca. Biz inandık, çocuklarımızla konuştuk, oyuncularımızla konuştuk. Bugün herkes Türkiye'yi destekleyecek. Bugün herkes ne Beşiktaş'ı, ne Fenerbahçe'si, ne Galatasaray'ı, ne Trabzon'u, ne Bursa'sı demeyecek. Bugün herkes Türkiye'yi destekleyecek ki burada 16 takım arasından 8 takıma dualarla, saygılarla, sevgilerle birlikte, o inançla birlikte çıkabilelim.
We're down to the final 16 then. A new format for Euro 2016. A phase this tournament has never known before, but the concept far from alien. It is knockout.
Haydi bakalım bayanlar ve baylar. Jim Beglin ve Peter Drury, Avrupa'nın önde gelen iki spikeri bizlere maçı sunacaklar. Biz de sizlere naklen buradan aktarmaya çalışacağız. İki takım da şu an sahadalar. Fransa yine cıvıl cıvıl, yine sıcacık bir Fransa akşamındayız. Ve işte A milli takımımız ekranlarınızda. Mükemmel çocuklar. Yine Avrupa'nın önde gelen isimlerine karşı bakalım neler yapacaklar. Eden Hazard, Benteke, Mirallas, Witsel, Axel Witsel gibi önemli isimlere karşı
A quick look at the lineups.
bakalım neler yapacak bu çocuklar. İşte Belçika'nın ilk 11'i. Her ne kadar Eden Hazard demiş olsak da Eden Hazard bugün yedek kulübesinde başladı mücadeleye. Ozan Tufan sarı kart sınırında, çok dikkatli olmalı bu maçta. İşte sahaya dizilişimiz. Her iki takım da hazır. Ve Belçikalı oyuncuların vuruşuyla mücadele başladı. Haydi Türkiye'm.
And that gets things running.
Hop Türkiye.
Jim, you've played in games of this nature. Who can make the difference?
Haydi Türkiye'm, haydi Türkiye'm.
Well, Witsel is an interesting character. He won't back down from a challenge thanks to his combative nature, and he's happy to give it to the more capable attacking talent.
Şimdi Burak. Burak rakibini geçemedi.
He'll be looking to assert a physical authority on this game, so yeah, he can be a real force. Well, quite no argument from me on that one.
Volkan. Volkan Şen baskı kurdu, aldı topu. Volkan üst kanatta Gökhan'ı gördü. Gökhan'a verdi.
So what now?
Gökhan'ın pası şimdi Burak'a doğru diyecektim ki offside.
Tries a through ball. Burak Yilmaz gets flagged offside.
Burak net bir şekilde offside'e yakalanıyor Gökhan'ın pasında.
Vermaelen.
Thomas Vermaelen, Benteke, Axel Witsel, De Bruyne, Vermaelen, Arsenal Yıldız.
And it's Witsel. De Bruyne. Vermaelen.
Çok güzel yere pas şimdi Burak.
It's running. Burak Yilmaz.
Burak aldı. Burak birebir de etkilidir.
Oh, he's broken through.
Ah! Ah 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 ahlar vahlar arasında kaçtı.
It's gone a long way up and away.
Çok etkili geldik. Bir adım, bir adım atma şansı verseler Burak'a. Topu ağlara göndermesi
It's a good run down the left-hand side.
İçten bile olmayacak derken bir an Volkan Şen orada savunmayı açmaya çalıştı.
I have to say, I think a cautious start from both teams. Mertens.
<laughs> Yarmaya çalıştı. Ama başarılı olamadı. Serdar Aziz.
Çalhanoğlu.
Gruplarda en büyük hatamız hatalı paslarımızdı. Fatih Hoca bunun üzerine gidildiğini, oyuncularıyla bu konuda çok fazla konuştuğunu, çalışmalar yapıldığını söyledi. Bugün az top kaptıracağız, az pas hatası yapacağız ve ileride basarak rakibimizi bitireceğiz, sahaya gömeceğiz dedi Fatih Hoca.
Witsel. It's Nainggolan. Quarter of an hour played. This game is in need of some excitement. It needs help, and it's down to the creative and striking talent to up their game and give this crowd something to cheer about.
Ve gerçekten o sözleri söylerken gözümde buradan çıkışın biletini alabileceğimiz, 8 takım arasına girebileceğimizin ışıltısını görmedik değil.
Çalhanoğlu conjuring up some magic on the right-hand side. Arda Turan looks to thread it through.
Şimdi Arda. Arda verdi pasını Burak'a doğru. Güzel yere pas. Açtı Burak. Gol pozisyonu olur mu? Vurdurmadılar. Şimdi tekrar Arda.
Arda Turan.
Arda.
Arda Turan!
Arda vurdu, korner.
He's missed, but not by that far.
Caner verdi. Arda bir sağ bir sol derken çekti topu.
Well, for me, he had a very decent crack at it, but it has to be said that the odds on those from distance were never really that good, and you'd always favour the keeper in that instance.
Kaleyi gördü. Vurdu. Savunmaya çarpan top. Korneri getirdi milli takımımıza. Gökhan. İçeri baktı. Haydi Gökhan açtı ortayı, gol gelir mi? Burak vur ona. Vurdurtmadılar.
Ball, who's going to get there?
Belçikalı oyuncular uzaklaştırma çabasında topu.
Defending, albeit from an unexpected source.
Derken Mehmet Topal.
Well, they say that your front lads should be that first line of stopping the opposition, and I think he's taken it to another level with his desire to get back and help everyone out.
Taç bizim. Haydi çocuklar. Gökhan. Ortası içeriye doğru.
And back out it comes.
Volkan vuramadı. Mehmet.
Arda Turan.
Arda. Gökhan.
And it's Çalhanoğlu.
Mehmet Gökhan paslaşması.
A chance!
Gökhan Töre!
Big chance! Turkey!
Gökhan Töre!
First half drawn. Well, none of us were exactly sure how that was going to end up then, but I'm delighted to see such a happy ending after such a splendid dribbling run.
Harika geldi Türkiye, harika. İşte pas. İşte Gökhan.
I mean, he really did fool that defence into wondering what he was going to do next.
Harika aldı. Pozisyonunu ayarladı. Vurdu. Köşeye bıraktı Gökhan. Türkiye'mizin golü. 11 numara. Töre! Burada bağırıyorsun tabii. <laughs> Yürüyün be çocuklar. Yürüyün be çocuklar. Haydi bakalım.
Big occasion, big goal, crucial lead.
Tam dakikasında şahane bir gol.
Turkey enjoying a surprise lead.
Belçika 0, Türkiye 1. Avrupa'yı titretiyoruz. Arda.
Arda Burak'ı görecek mi?
Good work on the right flank.
Burak'ı görebilecek mi derken pas Burak önünde kalır mı?
Now, what's next? And out to safety.
Alamadı. Taç bizim.
It's gone out for a throw-in.
Taç bizim. Ne yapacaklarını şaşırdılar şu anda. Ne yapacaklarını şaşırdılar.
That's a good throw at all, really. He's given away possession cheaply.
Axel Witsel derken Gökhan sert girdi.
He got himself into trouble there. Free kick given away.
Topa müdahale etmek istedi aslında ama
And that's going to be a booking.
sert oldu hareket. Sarı kart Gökhan'a, maçtaki ilk sarı kart. Gökhan Töre'ye çıkıyor Axel Witsel'e yaptığı bu hareket sonucunda. Şimdi pas Burak.
Burak Yilmaz.
Burak. Burak kaleye baktı.
It's Yilmaz!
Burak vurdu.
Good stop. That wasn't easy.
Oh, he's done ever so well there. That's a wonderful, wonderful save.
Ayağa kalktı herkes. Burak o kadar güzel aldı ki önüne bakın. Düzeltti topu. Vermaelen'i geçti. Kaleye baktı. Vurdu. Son anda kaleci. Courtois. Arda. Ortası.
Managed to get it away.
Defans karşıladı. Şimdi bir pas.
Tries lifting it over. Burak Yilmaz.
Burak Yıl. <gasps>
Yilmaz shoots! Well, he should have done better, and he knows it.
Burak neler yapıyorsun? Direkler izin vermiyor, aman Allah'ım.
Well, that couldn't have been any closer. It merited a goal for me, but to hit the post, that's very unlucky. We're talking fractions here.
İşte Burak, işte vuruşu. Topun direkte patlayışı. Yüreklerimizin ağza gelip direkte patladığı o anlar. Haydi çocuklar, ilk yarı bitmeden bir ikinci gol. Bir ikinci gol çok rahatlatır bizi. Belçika adeta atak yapamıyor.
Got the only goal to make it 1-0.
Belçika adeta atak yapamıyor.
Mertens. Witsel.
Axel Witsel.
Mertens.
Mertens.
Benteke.
Benteke defans geçit vermedi. Gökhan'la çıkma çabası.
It'll be a throw-in.
Taç bizim. Gökhan hemen kullandı. Hatalı taç kullanışı Gökhan'dan.
Kompany.
Belçikalı oyuncular top yapıyor. Hücum attı.
Turkey are ahead here. It's been a good half for them.
Hücum açığı arıyorlar. Türkiye savunmasında.
Now it's Witsel. Looks to slip it through.
Şimdi Mertens.
Mertens.
Mertens. Benteke.
Benteke.
Çok dikkatli olmalıyız derken Volkan.
Benteke hits it! And the keeper barely had to move.
Şimdi Volkan'dan bir diğer Volkan'a.
Yeah, I'm sure he was trying to place it in the
Corner of the net, but he's not likely to score by firing straight at the keeper.
Burak kaçıyorum. Atsana topu dercesine bir haykırış yaptı orada.
Vermaelen. And it's Mertens.
Bir gerginlik oluşabilirdi Volkan'la Burak arasında ama çabuk geçiştirildi.
Nainggolan. Alderweireld.
Volkan baskı kurup kaptırdığı topu kazanmak istedi.
Vertonghen. De Bruyne. Witsel.
Hatasını telafi etmek istedi ama olmadı. Şimdi Gökhan.
Needed a better pass there.
Gökhan araya girdi. Taç Belçika'nın.
Promising move that. Good inroads into enemy territory, but no joy.
İlk yarının bitmesine artık bir dakikadan az bir süre kaldı.
Nainggolan. Benteke.
Bakalım bir dakika uzatma veriyor yan hakem.
Alderweireld.
Bir dakika oynanmayan süre var ilk yarıda dedi. Şu an o bir dakika içerisindeyiz.
Vertonghen.
Her an ilk yarının bitiş düdüğü gelebilir.
Witsel. Nainggolan pushes it out wide.
Fransız hakemden.
Tries to sneak it through.
Çok güzel yere Benteke!
The first 45 minutes are up.
İnanılmaz geldi Belçika.
Well, you obviously have to give credit to the front men for the half-time lead, but I think the midfield can really pat themselves on the back too.
İlk yarı Belçika 0, Türkiye 1.
They worked tirelessly for me.
İkinci yarıda kırmızı beyazlılar, yüreğimizi çalan erkekler, A milli futbol takımımızın yıldızları vuruşuyla başladı ikinci yarı.
Turkey to the dressing room in possession of a 1-0 lead. The action is back underway.
Haydi bakalım neler yapacaksınız çocuklar.
Well, 1-0 may be good enough, so they may err on the side of caution and get more players behind the ball instead of running beyond it.
Volkan, Arda, Hakan, Arda tekrar.
They could even try to spoil it from here, we'll see.
Rakibini paslarla yormaya çalışacak.
And it's Turan.
Gördüğümüz kadarıyla
Caner Erkin.
milli takım futbolcularımız Mehmet, Gökhan, Mehmet, Volkan, Caner Erkin şimdi.
Çalhanoğlu, who's set up one goal so far. Caner Erkin.
Caner rakibini geçemedi.
Mirallas.
Mirallas, Axel Witsel.
Witsel. Nainggolan.
Son dönemde yıldızı parlayan oyunculardan.
It's Mertens.
Mertens. Orada Eden Hazard'ın boşluğu hissedilmiyor değil Belçika'da. Gökhan Töre. Gökhan ayağından fazla açtı.
Oh, throw in. Mertens.
Gökhan araya girmeye çalışıyor.
Kompany. De Bruyne.
Kompany. Vertonghen, Witsel.
Turkey still that goal to the good.
Gökhan araya girdi. Şimdi Burak. Pas Arda'ya.
Arda Turan.
Arda baktı kaleye. Arda vurdu kaleci. Courtois son anda.
He's got away with one there.
Arda aldı. Formasından çekilmesine rağmen direncini kaybetmedi. İlerledi. Vurdu. Uçarak kurtarıyor Courtois. Korner atışı Gökhan Töre milli takım adımıza kullanacak. Gökhan açtı ortayı. Gol mü geliyor? Dönen top, bir vuruş. Kaleci de kaldı. Ozan'ın vuruşu Courtois'da kaldı.
They've got to be careful with that, because any player who gets a sniff of goal from that range might be
able to come up with something special in the moment.
Caner Erkin.
So it's not a good policy to stand back and admire that. They really have to work together to get to that quicker.
Mehmet Topal. Gökhan Töre. Volkan Şen.
Turkey yet dipped into their subs.
Caner Erkin sever oraları. Caner açtı ortaya. Gol mü geliyor?
Caner Erkin it into the middle.
Son anda defans. Gökhan'a gelmeden ayak koydular.
Witsel.
Mehmet Topal. Mehmet Topal geçemedi rakibini. Uzaktan şutlarıyla etkili oyuncudur.
Benteke. It's Mertens.
Mehmet.
Witsel.
Bugün ondan etkili bir şut beklemiyor değiliz hani.
Nainggolan. Alderweireld. Nainggolan. Alderweireld. Mirallas.
Mirallas.
Nainggolan moves it forward.
Benteke arkaya doğru kaçıyor. Volkan. Aman Volkan aman.
Arda Turan.
Aman çocuklar. Volkan Şen.
Spoon forward.
Topun taça çıkışını engellemek için Burak'a doğru gönderdi ama savunma araya girdi Belçika'da.
Vertonghen positions himself well and cuts it out. Played out to the right. Fine defending there.
Arda alamadı topu.
Alderweireld.
Alderweireld.
Mertens.
Mertens.
Another piece of really good defending.
Mertens. Savunmamız bugün gerçekten
Alderweireld.
az hatayla oynamaya çalışıyor olabildiğince.
Vertonghen tries to get it forward quickly.
Hakan.
Burak Yilmaz.
Volkan. Hakan Çalhanoğlu.
Çalhanoğlu.
Gökhan Töre.
And it's Turan.
Arda. Arda yerde kaldı. Faul bekledi.
Çalhanoğlu.
Şimdi bir oyuncu değişikliği için yedek kulübesine doğru bakıyorum. Pozisyonlar devam ederken Hakan Çalhanoğlu yorgunluğundan dolayı sürekli işaret yapıyordu Fatih Hoca'ya. Sanırım onun için Selçuk şu an ısınmaya başladı. Selçuk onun yerine oyuna girebilir. Bunun dışında yine yorulan oyunculardan bir tanesi de Burak ileride. O yerini Mevlüt'e bırakabilir. Mevlüt'ün ısındığını görüyorum. Belki ya da Arda veya Gökhan Töre ikilisinden birisinin yerine de Mevlüt oyuna girebilir.
Caner Erkin.
Forvet hattını güçlendirmek için Fatih Hoca savunmaya çekilmek yerine belki de atak yönünü güçlendirmek ister diyecektim ki Mevlüt Burak yerine, Selçuk ise Hakan Çalhanoğlu yerine oyuna giren oyuncular oluyor.
Throw. Checks on the touchline. A change about to occur.
Şimdi Belçika hücumu,
It's a loose ball.
Arda vücudunu koydu. Güzel pas.
Great ball and now the shot. It's a fabulous position.
Belçika yarı alanımızda, ceza sahasımızda Benteke, Mertens gol pozisyonu.
Mertens! Into the pieces.
Harikasınız çocuklar.
It's broken loose.
Çıkarın şu topu artık lütfen.
Well, that can be disheartening for a team when you've worked your way into a promising position like that, only to see the move break down.
Gökhan gönderdi Burak'a doğru. Burak alamadı. İçeriye doğru bir pas. Savunma yerinde.
Erding.
De Bruyne.
De Bruyne.
Nainggolan. Vermaelen.
Nainggolan. Vermaelen çok iyi geçti.
And he's through on goal.
Son anda.
Almost nothing left on the clock here.
Şimdi Volkan.
Belgium are staring a first-round exit in the eye.
Dakikalar 82. Selçuk.
Turkey leading here by this still precarious 1-0 margin.
Gökhan. Gökhan kaptırdı topu. Witsel'den önce Mehmet Topal şimdi.
And it's Inan.
Selçuk. Mehmet Topal pas istiyor. Mehmet baktı kaleye, vurdu. Courtois.
Oh, and that should have been two.
Yeah, he could have made the game safe and he converted that. Such a big disappointment.
İndirilen yerde kimse yok.
Arda Turan.
Arda. Mehmet.
Turkey are on the verge of a pretty special win, but they've got some hanging on to do here.
Volkan. Volkan dışarıya doğru düşündü. Veremedi pasını. Tekrar Volkan, taç bizim. Taç bizim.
Throw in.
Yedek kulübemiz ayaklandı.
Belgium sub ready to come on.
Herkes ayakta. Eden Hazard sakatlığından dolayı yedek kulübedeydi aslında ama son dakikalarda takımına bir gol getirme amaçlı son 2,5-3 dakika için oyuna giriyor Eden Hazard. Selçuk.
Ball's loose, who's getting there?
Arda.
Arda Turan.
Arda. Arda kaleye baktı.
It's Turan!
Arda.
Oh, nearly, but nearly is
Olacak iş değil. Ahlar vahlar arasında kaçtı bir pozisyon daha.
Well, that act of selfishness, I think, will incur the wrath of his teammates then.
Arda işte.
For me, he chose entirely the wrong option.
Boşluk aradı. Rakibini böyle egale etti.
It so nearly came off for him.
Kaleye baktı.
Well, he's certainly a player I'd be more than happy to watch.
Plasesini vurdu.
Tactically, he's almost impossible to stop.
Az farklı dışarı gidiyor top. Az farklı dışarı gitti. Artık Fatih Hoca dahil herkes ayakta. Herkes bir üst turu bekliyor.
Witsel.
8 takımı bekliyor. Çeyrek finali bekliyor. Selçuk geliyor. Selçuk. Selçuk. Döndü top. Vurdu. Ah, Mevlüt.
Oh, and they really should have been made to pay.
Mevlüt, Volkan, herkes bakıyor. Derken çeyrek finaldeyiz.
So that's it. It is all over. Terrific contest.
Çeyrek finaldeyiz.
It really might have tipped either way. The margins were tiny.
Çeyrek finaldeyiz.
Just a goal in it.
Belçika 0, Türkiye 1.
But that was enough. How do you look back on the game then, Jim?
İnanılır gibi değil.
Look, the exercise here was totally focused on making them two.
Teşekkürler çocuklar.
And while it may have been a bit tighter than they would have wanted, it's enough.
Maçın adamı Gökhan Töre. Harikasınız siz.
And they can take that spirit and togetherness forward now.
Siz harikasınız.
And
Günün diğer maçlarına bakacak olursak Fransa, Almanya, İspanya, İtalya maçlarında farklı skorlar vardı. Yine günün diğer bir farklı skoru ise Portekiz İsviçre arasındaydı. Rusya İzlanda maçı ise 0-0 biten 90 dakikanın ardından 7-6'lık penaltı vuruşlarında galip gelen Rusya çeyrek finale adını yazdırdı. Evet, şöyle turnuva kurasına baktığımızda ise Fransa'nın 3-0'la Almanya'ya geçişiyle birlikte İspanya ile eşleştiğini, İngiltere'nin Hırvatistan'ı 2-0'la geçip 3-0'la İsveç'i geçen Portekiz'le eşleştiğini, Polonya'nın Türkiye'yi Türkiye'nin Belçika elemesiyle Polonya'nın da Avusturya'yı yine aynı skorla elemesiyle Türkiye-Polonya eşleşmesi olduğunu ve yine bir diğer çeyrek final eşleşmesinin ise Rusya, Ukrayna arasında olduğunu görmekteyiz. Yani Fransa, İspanya, İngiltere, Portekiz, Polonya, milli gururumuz Türkiye, Ukrayna ve Rusya çeyrek final takımları olarak bir sonraki maçlarda taraftarlarına, ülkelerine ve bizlere heyecan aşılıyor olacaklar. Polonya-Türkiye maçı bir sonraki maç. Bir sonraki videoda görüşünceye dek efendim. Sizlerin sayesinde, inancınızla, tavsiyelerinizle, Türkiye aşkınızla bu maçı da Belçika'yı da zorlu olmasına rağmen, süperstarda olmamıza rağmen evine göndermesini bildik. Bu kupayı Türkiye'ye, müzemize getireceğiz. Buna inanıyoruz. 81 ilimizin 81 illerinde, tüm illerimizde, tüm sevenlerimizle bu kupayı kutlayacağız. Getireceğiz bu kupayı yurda, bu topraklara getireceğiz. Bunun için dualarınızı, desteklerinizi esirgemeyi ihmal etmeyin. Yeni bölümde Türkiye ile Polonya mücadelesine görüşünceye dek kendinize iyi bakın dostlar. Hoşçakalın.